Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kimi sözcüğü tür yönüyle diğerlerinden farklıdır? Tür yönüyle diyorsa arkadaşlar, yani sıfat mı, ondan sonra zamir mi, ondan sonra zarf mı gibi düşünebilirsiniz. Evet, bu şekilde uzatabiliriz. Kimi gün kendimi senin yanında yalnız sanırım diyor. Gün sözcüğün önüne gelmiş değil mi? Kimi gün. Burada ne olarak kullanıldı? İsmin önüne geldiği için sıfat olarak kullanıldı. Kimi bahçelerde vişnenin yanı sıra erik ve elma da vardı. Bahçe isminin önüne geldi. Kimi bahçe. Burada da sıfat olarak kullanıldı. Kimi zaman ben de onlara katılır, çocuk gibi oynardım. Zaman isim. Hangi zaman? Kimi zaman. Zaman isminin önüne geldiği için sıfat. Kimi savunmam gerektiğine bir türlü karar veremedim. Arkadaşlar buradaki kimi bir ismin önüne gelmiş. Bir ismin yerini tutmuş değil mi? Mesela kimi savunmam gerektiğini, mesela Ali mi, Hüseyin mi? Buradaki kimi iki kişi olsun değil mi? Ali'yi mi savunacağım, Hüseyin'i mi diyor. Kimi savunacağıma karar veremedim. Yani buradaki kimi ismin yerini tuttuğu için buradaki kimi sözcük türü bakımından zamirdir ve diğerlerinden farklıdır. Cevabım da Denizli şıkkı olur. Kimi sevdalar vardır ki bir ömür kavuşmadan sürermiş. Sevda nasıl sevda, kimi sevda. Burada da sıfat olarak kullanıldı. Cevabım Denizli. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zamir kullanılmamıştır? Zamir arkadaşlar ismin yerini tutan sözcüklerdir. Seninki de olmayacak duaya amin demekti. Sen ifadesi kişi zamiri. Şurada birazcık dinlensek iyi olur. Şurada ifadesi işaret zamiri. Hangisine cevap vereceğimi şaşırdım. Hangisine ifadesi soru zamiri. İstediğiniz her şeyi burada bulabilirsiniz. Şey ifadesi belgisiz zamir. Bu güzelliklerin yok olmasına seyirci kaldın. Kalmak fiil, seyirci isim, olmasına fiilimsi yok isim, güzellik isim. Buradaki bu ifadesi güzellik isminin önüne geldiği için sıfattır. Ne sıfatıdır? İşaret sıfatıdır. Bu cümlede zamir yok. Cevabım E. Bu dizelerde kaç zamir vardır? Ne istersin benden akşam saatinde? Ben ifadesi şahıs zamiri. Ne ifadesi arkadaşlar? Soru zamiri. Tamam, devam ediyoruz. Hatıraların bu uyanma vaktinde. Şimdi akşam nedir arkadaşlar? İsim, saat, isim, istemek, fiil, hatıra, isim. Bu uyanma vakti. Hangi uyanma vakti? Bu uyanma vakti. Buradaki bu uyanma vakti ifadesinin önüne geldiği için sıfattır. Uyanma ifadesi isim, vakit ifadesi isim. Sensin, sen ifadesi. Ben, sen, o, biz, siz, onlar kişi zamiri. Hep zarf. Esen dallar arasından, esen fiilimsi, dal, isim, arası isim. 1, 2, 3 tane zamir var. Cevabım C.
Numaralanmış cümlelerde kullanılan zamirlerin türleri aşağıdakilerin hangisinde doğru sırayla verilmiştir diyor arkadaşlar. Bunları yöneticilere mutlaka anlatmalısın diyor. Bunları ifadesi bir şey işaret ettiği için bir ismin yerine nedir arkadaşlar? İşaret zamiridir. İnsanların birçoğu geleceğe ümitle bakıyor derken birçoğu ifadesi belli bir şeyin yerini tutmuş ama tam olarak neyin yerini tuttuğunu bilmediğimiz için belgisiz zamirdir. Mevsimlerden en çok hangisini çok seviyordun derken hangisi ifadesi soru zamiridir. Soru sormuş çünkü. Tatilde gördüklerini bana anlatır mısın? Ben sen o, biz siz onlar. Kişi zamiri yani şahıs zamiri olarak geçer. Sondaki kişi zamiri olacak zaten. Dolayısıyla bunu eliyoruz, bunu da eliyoruz. Baştaki de işaret zamiri olacak. Tamam, bakıyoruz. İşaret, belgisiz, soru ve kişi olacak. Cevabım Denizli. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde soru anlamı bir zamirle sağlanmıştır? Yani kısacası soru zamiri vardır diyor. Ankara'dan ne zaman döneceğini biliyor musun? Mı, mi varsa arkadaşlar bu soru edatıdır. Bir de burada ne zaman ifadesini görürsünüz. Ne zaman ifadesi de zarftır. Dolayısıyla A şıkkını eliyoruz. Hangi ürünlerde indirim yapmayı düşünüyorsunuz? Burada soru anlamı hangi ifadesiyle sağlanmış? Hangi sözcüğü ürün isminin önüne gelmiş? Soru sözcüğü ismin önüne gelirse orada tabii ki soru sıfatından bahsedebiliriz. Bursa şıkkında eliyoruz. Siz sabahtan beri bu sokakta ne dolaşıyorsunuz derken ne yerine niçin sözcüğünü getirebilirim. Siz sabahtan bu sokakta niçin dolaşıyorsunuz dedim. Niçin diyebildiysem yani ne yerine niçin getirebiliyorsam zarftır. Bunu da eliyoruz. Bugün şirkette öğle yemeğinde ne çıkacakmış? Arkadaşlar mesela ben buna kuru fasulye diye yanıt vermek istiyorum. Tamam mı? Kuru fasulye çıkacakmış dedim. Bakın ne soru sözcüğünün yerine isim getirebildim. Zamirler ismin yerini tutan sözcüklerdi. İsim getirebildiğim için buradaki ne soru zamiridir. Cevabım Denizli. Akşamki toplantının hazırlıkları neden tamamlanmadı? Neden, niçin gibi sözcükler direkt fiili etkilediği için zarftır. Cevabımız Denizli. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ne sözcüğü zamir olarak kullanılmıştır? Ne sözcüğü yerine bir isim getirelim. İsim getirdiğimizde anlamlıysa arkadaşlar o bizim için ne olacaktır? Zamir olacaktır. Ne tarafa gittiğini gören, duyan olmamış mı? Ne taraf, ne sözcüğü ismin önüne geldi bakın. İsmin önüne geldiği için sıfat olur tabii ki. Onunla ilgilenmediğini söyleyince ne dedi? Bakın ne dedi? Mesela örnek veriyorum. Hastayım dedi. Mesela değil mi? Hasta ismini yerine getirdim ne sözcüğünün.
Baktığımızda yerine isim getirebildiğim için zamirdir. Cevabım Bursa. Ne oturuyorsun orada boş boş derken buradaki ne yerine niçin getirin arkadaşlar, değil mi? Oluyor. Niçin oturuyorsun orada boş boş? Ne yerine niçin getirdiğimizde soru zarfı olur. Sen onların arasındaki tartışmaya ne karışıyorsun derken bakın yine niçin karışıyorsun demek istiyor. Yine bakın zarf olur. İstanbul'dan ne zaman döneceğini söyledi mi? Ne zaman ifadesi zaten soru zarfıdır. Bunu da eliyoruz. Cevabımız Bursa. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem zamirden türemiş bir sözcüktür? Zamirden türemiş sözcük. Mesela ne olabilir arkadaşlar? Ne gibi? Mesela kim sözcüğü zamir ya, kimlik dediğimizde zamirden türemiş. Ya da ben sözcüğü zamir ya, bencil dediğimizde zamirden türemiştir. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Bakalım. Ya da kimse sözcüğü ya da şöyle diyelim. Kim yine kimlik diyebiliriz. Evet, aynı örnekleri verdik. Yani bu şekilde bunlar yapım ekidir. Zamirlere yapım eki gelince zamirler türemiş sözcük olur ve artık zamir özelliğini kaybeder. Bundan bahsetmiş. Akşam seyrettiğimiz film çok güzeldi. Burada zaten zamir olabilecek bir sözcük yok. Benim aradığım kitap oradaydı. Benim ifadesi zamir ama herhangi bir yapım eki almamış. Kendisine çok şey biliyormuş süsü veriyordu. Kendisi ifadesi ve şey ifadeleri zamir ama herhangi bir yapım eki almadığından tabii ki nedir bizim için türememiştir. En sevmediğim şey bencilliktir ifadesine baktığımızda ben ifadesi zamir, kişi zamiri arkadaşlar. Ondan sonra bencil, bencillik dediğimde üzerine yapım eki gelmiş oldu gördüğünüz gibi. Evet, yapım eki gelmiş oldu. Yapım eki de geldiği için bu artık türemiş bir sözcüktür. O yüzden cevabım da Denizli. Dün gece buzdolabından bir şeyler aşıran sendin. Sen ve şey ifadeleri zamir ama herhangi bir yapım eki almamış. Cevabım Denizli. Bu dizelerde kaç zamir kullanılmıştır? İsmin yerini tutan sözcüklere zamir deriz. Sen ifadesi değil mi? Mesela Ali isminin yerini tutmuş olsun. Doğru. Ben ifadesi mesela Ezgi isminin yerini tutmuş olsun değil mi arkadaşlar? 2 oldu. Biz ifadesi. Biz ifadesi kim olsun? Ali ve Ezgi olmuş olsun. Ben, sen, o, biz, siz, onlar zaten zamirdir. Burada 3 tane zamir bulduk. Kimse ifadesi de zamir arkadaşlar. Bir şeyin yerini tutmuş. Kimseyi derken acaba Ali ve Ezgi dışındaki kimseleri mi kastediyor bilmiyoruz. Bir şeyin yerini tutmuş ama tam olarak neyin yerini tuttuğunu bilmediğimiz için biz ona ne diyoruz? Belgisiz zamir diyoruz. Başka da zamir yok. Burada 4 tane var. Cevabım C.
Numaralanmış cümlelerde kullanılan zamirlerin türleri aşağıdakilerin hangisinde doğru sırayla verilmiştir? Bundan bir hafta boyunca birer adet yutunuz. Bundan ifadesi arkadaşlar nedir bizim için? İşaret zamiridir. Buna şöyle işaret diyoruz. Çünkü bu diye bir şey işaret ediyor. Büyük ihtimalle ilaç. Başkalarının dediklerine aldırış etmemelisin derken başkaları bir şeyin yerini tutmuş ama tam olarak neyin yerini tuttuğunu bilmediğimizden dolayı ben buna belgisiz zamir diyorum. Kaçımız Ahmet'in lehine oy kullanmıştık derken kaçımız ifadesi bir nedir bizim için? Soru zamiridir. Devam ediyoruz. Seni şöyle nasıl ikna edeceğimi biliyorum diyor arkadaşlar. Seni nasıl ikna edeceğimi biliyorum. Sen ifadesi burada zamirdir. Ben, sen, o, biz, siz, onlar ne zamiridir? Kişi zamiridir. Bu şekliyle bakmam gerekiyor şıklara. İşaret, belgisiz soru ve kişi. Cevabım C şıkkı olur. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu açıklamaya uygun bir kullanım vardır? Dönüşlülük zamiri şahıs zamirlerini pekiştirme amacıyla kullanılabildiği gibi bu zamirlerin yerine de kullanılabilir. Öncelikle dönüşlülük zamirinin ne olduğunu hadi hep beraber bilelim önce. Kendi sözcüğü arkadaşlar. Kendi sözcüğü ek alabilir. Mesela kendim olabilir değil mi? Mesela kendin olabilir. Mesela kendisi olabilir. Yani bu şekilde ek alabiliyor. Evet. Ne demiş? Hangisinde bu açıklamaya uygun bir kullanım vardır? Anlatılanlara pek inanasım gelmedi. Burada zaten kendi sözcüğü yok. Ece tatile bizimle geleceğini söyledi. Sen bu olaydan benim bir suçumu görüyor musun? Bu şehir sizinkinden daha temiz. Yaptığı her şeyi kendi ağzıyla itiraf etti. Kendi sözcüğünü gördünüz. Cevabım Bursa. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu cümledeki zamirle aynı türden bir zamir vardır? Bazıları roman yerine hikaye okumayı tercih eder diyor arkadaşlar. Bazıları ifadesi bizim için zamirdir. Bir şeyin yerini tutmuş, yani bir takım insanların yerini tutmuş bazı insanların ama kaç insanın yerini tuttuğunu bilmiyoruz. Hangi isimlerin yerini tuttuğunu bilmiyoruz. Yani bir belirsizlik söz konusu. Belirsizlik varsa işte ben buna belgisiz zamir diyorum arkadaşlar. Belgisiz zamir. Evet. Tatil için burası fena bir yer değil. Burası ifadesi işaret zamiri. O bana pek tutarlı gelmedi. Bana ifadesi şahıs zamiri. Orası şehir merkezine çok uzak. Orası ifadesi işaret ediyor. İşaret zamiri. Biri kararından onu vazgeçirmeli. Onu işaret zamiri ama biri ifadesi belgisiz zamirdir. Çünkü bir şeyin yerini tutmuş ama tam olarak neyin yerini tuttuğunu bilmiyoruz. Bir belirsizlik söz konusu. Cevabım Denizli. Böylelerine nasıl inanır insan derken arkadaşlar bunu da eliyorum. Cevabımız Denizli şıkkı olur.
Numaralanmış dizelerin hangisinde belgisiz zamir kullanılmıştır? Belgisiz zamir arkadaşlar belirsizlik anlamı katar. Bir şeyin yerini tutmuş ama tam olarak neyin yerini tuttuğunu bilmiyoruz. Her gelen bir yara açtı da gitti. Burada bir şey yok. Burada belgisiz sıfat var. Kaç bahar güz oldu yorgun gönlümde. Kaç ifadesi bahar isminin önüne geldiği için sıfat. Hanginiz sevebilir benim kadar? Benim ifadesi şahıs zamiri. Hanginiz ifadesi soru zamiri. Bazı duygular kelimelere sığmaz. Bazı ifadesi duygu isminin önüne geldiği için ne olacaktır? Belgisiz sıfat. Kim benim gibi sever gönülden? Benim ifadesi arkadaşlar şahıs zamiri ama kimi ifadesi tam olarak neyin yerini tuttuğunu bilmediğimiz için bir belirsizlik söz konusu olduğu için belgisiz sıfattır ve cevabım A şıkkı olur. Numaralanmış cümlelerin hangisinde soru anlamı bir zamirle sağlanmamıştır? Şimdi bana bugün ne aldın? Ne sözcüğü yerine ben bir isim getirebiliyorsam orada soru zamirinden bahsedebilirim. Mesela sana bugün kalem aldım. Bakın ne yerine isim getirebildim. Kalem bir isim. Dolayısıyla burada zamir var. Bunları sana kim söyledi? Bunları bana Ali söyledi olsun. Kim sözcüğü Ali isminin yerini tuttuğu için zamir. Nerede kalmış bu akşam? Cevap veriyorum. Nerede kalmış? Mesela markette kalmış diyorum. Yine nerede sorusunun yerine isim olarak yanıt verebildiğim için ne oldu benim için? Tabii ki zamir oldu. Ne işle uğraşıyormuş? Arkadaşlar ne sözcüğü burada var ama iş isminin önüne geldi. Ne iş değil mi? Yani ismin önüne gelen sözcükler sıfat olacağından buradaki ne de sıfattır ve cevabım Denizli. Neresi daha güzel sence? Neresi ifadesi mesela diyorum ki ne olsun? Ev daha güzel diyorum mesela. Bakın yerine yine isim getirdim. Yerine isim getirebiliyorsam o soru sözcüğü zamirdir ve cevabım Denizli. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zamir kullanılmamıştır? Bizim eşyalarımız pek yeni değil. Biz ifadesi şahıs yani kişi zamiri. O küçük koru şimdi koca bir orman olmuş derken burada yok. O ifadesi küçük koru isminin önüne geldiği için sıfattır, işaret sıfatıdır ve cevabım Bursa. Ali ile daha önce de burada konuşmuştuk. Burada ifadesi işaret zamiri. Her insanın başkasından alacağı bazı dersler var. Başkası ifadesi burada belgisiz zamir. Her belgisiz sıfat, bazı ifadesi de ismin önüne geldiği için belgisiz sıfat. Her de insan isminin önüne geldiği için belgisiz sıfat ama başkası ifadesi belgisiz zamirdir. Bunu da eliyoruz. Bazı günler sebepsiz yere hiç kimseyle konuşmak gelmez içimden. Kimse ifadesi burada belgisiz zamir. Çünkü bazı gün isminin önüne geldiği için belgisiz sıfattır. Bunu da eliyorum. Cevabım B.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük, sözcük türü bakımından ötekilerden farklıdır? Sözcük türü bakımından diyorsa arkadaşlar, tür diyorsa biz o sözcüğün zamir mi olduğuna, ondan sonra sıfat mı olduğuna, isim mi olduğuna, zarf mı olduğuna, edat, bağlaç, fiil gibi incelememiz gerekiyor. Bu sabah öğrencilerin çoğu ilk derse geç kaldı. Öğrencilerin çoğu ifadesi bizim için zamir arkadaşlar. Çünkü ismin önüne gelmemiş, isimden sonra gelmiş. Dün birçok araç şehirler arası yollarda mahsur kaldı. Birçok ifadesi araç isminin önüne gelmiş. İşte bu sefer biz buna sıfat deriz. Kar yağışının birkaç gün daha süreceği belirtildi. Birkaç ifadesi gün isminin önüne geldi. Gün isminin önüne geldiyse sıfattır. Bu önemli habere hiçbir gazetede rastlamadım. Hiçbir ifadesi gazete isminin önüne geldiği için sıfattır. Çünkü sıfatlar ismin önüne gelir. Takımımızın maçını bazı televizyonlar canlı yayımladı. Bazı ifadesi televizyon isminin önüne geldiği için sıfattır. Cevabımız A şıkkı olur. Numaralanmış cümlelerde altı çizili zamirlerin türü aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir diyor. Bunları çok seveceğini biliyorum. Bunları ifadesine baktığımızda arkadaşlar nedir bizim için? İşaret yoluyla bir ismin yerini tuttuğu için işaret zamiri. Bu sorunu siz kendi aranızda çözmelisiniz diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda buradaki siz ifadesi ne olacaktır? Kişi değil mi? Diğer bir adı şahıs zamiri. Buradaki bu ifadesi sorun isminin önüne geldiği için sıfattır. Doğum günümde bana ne almayı planlıyorsun diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda ne ifadesine bakıyoruz ve bana ifadesine bakıyoruz. Bana ifadesi kişi zamiri ama şıklara bakıyorum yok burada. Daha doğrusu yani 3'te kişi zamiri yok. Şöyle 3'lere bakınca kişi zamirini göremiyorum. O zaman neye odaklanacağız? Ne almayı planlıyorsun? Mesela çanta diyorum. Ne yerine isim getirebildim. Ne bir soru sözcüğü. Dolayısıyla soru zamiridir. Kimilerinin iddia ettiği gibi tembel biri değilim derken burada kimilerinin ifadesi bir şeyin yerini tutmuş ama tam olarak neyin yerini tuttuğunu bilmediğimizden ötürü belgisiz nedir arkadaşlar? Belgisiz zamirdir. Bu şekliyle baktığımızda işaret, kişi, soru ve belgisiz zamir olacak. Cevabım E şıkkı.